Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çıtı pıtı çok kibar bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece yeni ve güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Hemen buraya bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Şimdi tekrar yapmış olduğum zürafanın içine batıyorum. Buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar pırpırın içine batarak üzerine yine küçük bir pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar üzerine pırpır yapıyorum. Bu şekilde üst üste 3 tane küçük pırpır yapmış oldum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum.
Tekrar aynı pırpırın içine batıyorum. Üzerine yine küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aynı pırpırın içine batarak üzerine pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Bir tane daha yapalım. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine batarak küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aynı pırpırın içine batıyorum ve üzerine yine pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içine batarak tepesine düğüm atıyorum. Tekrar aynı yere batarak üzerine küçük pırpır yapıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya indim. Bu şekilde 3 tane çalışmış olduk arkadaşlar. Zemini bu şekilde devam ediyor. Ben biraz daha yaparak tamamlayacağım. Biraz daha yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerinde yaparak tamamlayalım. Ben hemen ikincisinden başlayacağım. Hemen üzerindeki pırpıra batarak ipin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyarak buraya düğüm atıp başlıyorum. Düğümümü iyice sıkmadan önce düğümümü sol tarafa doğru çekerek düzeltiyorum. Sonra da düğümümü sıkılıyorum. Şimdi buraya tekrar batarak pırpır yapmaya başlıyorum. Bu pırpır biraz büyük oldu. Bu büyüklükte birinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. İkinci pırpırı yaptım. Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırı yaptım. Tekrar battım. Dördüncü pırpırı yaptım. Tekrar battım ve beşinci pırpırı yapmış oldum. Dilerseniz bunu 6-7 şeklinde devam ederek büyütebilirsiniz. Ben 5 tane buraya pırpır yaptım arkadaşlar. Burada iplerimi keserek burayı temizliyorum. Şimdi ikincisini yapalım arkadaşlar. Arasında 3 tane bırakacağım. Dilerseniz 2 bırakabilirsiniz veya dilerseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Hemen dördüncüsünün üzerine batarak yine ipimin ucu sağ tarafta olacak şekilde iğnemin üzerine koyuyorum ve buraya düğüm atıyorum. Düğümümü iyice sıkılamadan önce düğümümü sol tarafa doğru biraz çekiyorum. Bu şekilde düğümümü iyice sıkıyorum. Şimdi pırpırın içine tekrar batarak buraya pırpır yapmaya başlıyorum. Buraya birinci pırpırı yaptım.
İkincisini de yapmış oldum arkadaşlar. Diğerlerini de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.